Kuleye vuralım kuleye. Tamam.
Tuttum onu. Tuttum onu. Tam geçi kesin. İşte bu kadar. Bitti bitti oyun bitti.
As.
Ölme.
Yumi yardım et.
Ölme. Yumi can bastı, tamam çık. Yumi sen şeyden çıkma. Volinin içinden çıkma. Yürü.
Ha çıkış.
Kes. İşte bu kadar.
Oy. Oy.
Bitti bitti. Bu saatten sonra bitti.
Yani mi?
Yürü abi yürü, bitirelim hızlıca, bitir bitir.
Ha.
Kule tankla, kule tankla. Tamam kule bende.
Şimdi açsın da şey yazı yazacağım.
Öldüm lan. İşte bu kadar ya.
<laughs>
Ne oldu kardeş? Ne oldu kardeş?